İmam-ı Buhari'nin El-Edebül Müfredinden ders yapacağız. Peki İmam-ı Buhari kimdir? Evvela İmam-ı Buhari'yi tanıyalım. İmam-ı Buhari ismi nedir öncelikle? Şimdi bizim ulema efendilerimiz doğum yerleriyle isimlendirilirler. Efendim isimlerini bilmeyiz. İsimlerini de öğrenelim. Mesela İmam-ı Azam. İmam-ı Azam ismi nedir yani İmam-ı Azam'ın? İmam-ı Azam demek en büyük imam demek. İsmi mesela Numan. Yani böyle en azından bağlı olduğunuz mezhep imamlarını, efendim işte istifade ettiğimiz İmam Buhari gibi, efendim Şah-ı Nakşibendiler gibi bunların isimlerini bilelim. İnşallahurrahman kıymetli kardeşlerim. Şimdi İmam-ı Buhari Hazretleri Buhara'da, Özbekistan taraflarında Buhara'da dünyaya geliyor. Çok küçük yaşlarda zaten hadis-i şeriflere efendim merak salıyor. Çok küçük yaşlarda. Babasının ismi İsmail. Kendi ismi Muhammed. Babası da mübarek. O da çok büyük ulemadan, İmam Maliklerden, İmam Enes'lerden, Abdullah İbni Mübarek gibi ünlü alimlerden efendim onlara talebelik etmiş babası. İsmail ismindeki mübarek babası da hadis sevdalısıymış. Oğlu da en büyük hadisçi oldu. Onun oğluna bu nasip oldu İmam Buhari. İmam Buhari daha çocukken babası vefat ediyor. Küçük yaşta yetim kalıyor. Efendim annesi de, ama babası tabii ki ticaretle uğraştığı için kendilerine yetecek kadar bir mal kalıyor. Bir de Ahmet isminde bir kardeşi var İmam Buhari'nin. Annesi efendim o iki çocuğuyla beraber efendim hayatlarına devam ediyorlar. Küçük yaştayken efendim İmam Buhari daha ilk mekteplere giderken, yani 9 yaşlarında 10 yaşlarındayken efendim Buharalı alimlerden hadis öğrenmeye ve ezberlemeye başladı. 9-10 yaşlarındayken hadis öğrenmeye, alimlerden hadis ezberlemeye başladı. Hadis-i şerifi kim rivayet etmiş, aradaki rivayet eden zatların isimleriyle beraber zaten hadisçiler onları da bilmesi gerekiyor. Yani 10, 12, 13 yaşlarında hadis alimler ravileri karıştırdığı zaman da meclislerde müdahale edecek duruma gelmişti İmam Buhari Hazretleri. Herkesin dikkatini çekmeye başlamıştı. O çocuk yaşta ravileri bilmek çok mesele ister. Hani hadis-i şerifin metnini ezberlersin ama bu hadis-i şerifi kim rivayet etmiş? O ondan, o ondan, arada en az 3-4 isim var. İsimler de kolay isimler değil. Bu isimleri bileceksin ezbere.
Efendim o isimlerin adamlar nerede doğmuş, nerede ölmüş, nasıl yaşamış, hayatlarında bir yalan var mı, dolan var mı, takvaları ne durumda, onları da biliyorsun yani. Kolay bir şey mi kıymetli kardeşler? Tabii ki o alimlerin de dikkatini çekince 16 yaşlarında annesi, kardeşiyle beraber hac yolculuğuna çıkmışlar ve İmam Buhari hacda Mekke'de bütün alimlerin oraya geldiğini, gittiğini görünce annesiyle kardeşi geri dönünce o kendisi Mekke'de kalmış ve oradaki alimlerden hadis-i şerifler okumaya, hadis-i şerif okumaya başlamış. Herkes onun ezberine, efendim ravileri, isnatları ile beraber saymasına şaşırmaya başladılar. Hatta 100 tane hadisçi efendim her birine 10 tane hadis verdiler. İmam Buhari'yi imtihan edecekler. Her biri 10 hadis bir mecliste İmam Buhari Hazretleri geldi. 10 tane hadisçi her biri 10 tane hadis rivayet etti. Ama aradaki ravileri değiştirerek, hadis-i şeriflerin metinlerini değiştirerek rivayet ediyorlar. İmam Buhari okuyorlar hadis-i şerifi, bilmiyorum diyor. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Mecliste 100 tane hadis-i şerif okundu. Hiçbirini bilmiyorum dedi. Ama onlar meseleyi anladılar. Bu İmam Buhari meseleyi anladı kanaatına vardılar alimler. Bilmeyenler, işi bilmeyenler, yani cemaatten katılanlar, İmam Buhari gelecekmiş diye dersine katılalım diye şey yapanlar, ya bu kadar meşhur hadisçi nasıl olur da hani bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum diye taaccüp ettiler. Meclis onlar hadislerini bitirdikten sonra mübarek İmam Buhari Hazretleri 100 tane hadisi şerifi aradaki metinlerini doğru okuyarak, aradaki ravileri sayarak, tek tek hepsine geri okuyarak efendim hadis alanındaki üstünlüğünü onlara göstermiş. Aynı zamanda İmam Buhari Hazretleri yani ilim insanların ayağına değil de ilmi talep edecekler, efendim meclise gelecekler diye o kanaata varan bir zat. Yani devletin önde gelen adamları gel bana Buhari'yi okut dediği zaman da devletin en üstüne valiler, kaymakamlar o zamanın çağırdığında ilim talep edecek olan kişi bizim okuttuğumuz meclise gelecek buyurmuş. Hatta yine bir tarafın valisi çocuklarıma özel ders okut dediğinde nerede ders okutuyorsak sizin çocuklarınıza gelip burada okuyacak dediğinde hatta o valinin çok zoruna gitmiş de efendim İmam-ı Buhari'yi efendim memleketinden sürgün etmiş kıymetli kardeşlerim. Hiç taviz vermemişler yani. Ona göre buna göre davranmamışlar. Hak neyse hakkı tutmuşlar. Ona göre hareket etmişler. Tabii ki de bu karar İmam Buhari'ye çok ağır gelmiş. Efendim doğup büyüdüğü memleketinden ayrılmak. Oradan Semerkant'a efendim doğru yola çıkmış. Oralarda zaten Semerkant'a yakın bir kasabada da vefat etti. Allahu Teala Hazretleri şefaatine nail eylesin.